Dünya Kudüs Haftası münasebetiyle Türkiye'nin birçok ilinde olduğu gibi değerli izleyenler Gaziantep'te de basın açıklaması düzenlendi. S T K'lar ve Gaziantepliler Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya özgürlük çağrısında bulundu.
Gaziantep'te Peygamber Sevdalıları Vakfı ve İttihadül Ulema tarafından Dünya Kudüs Haftası münasebetiyle basın açıklaması düzenlendi.
Ey Selahaddin'in çocukları, ey Fatih'in çocukları,
Basın açıklamasına yoğun ilgi gösteren Gaziantep halkının yanı sıra kentteki siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının yetkilileri de katıldı. Basın açıklamasında Kudüs'ün özgürlüğünün Müslümanların birliğine bağlı olduğu vurgulandı.
ey Müslüman halklar, ey Kürtler, Türkler, Araplar, Farslar ve İslam ümmetinin diğer evlatları, ey bu ümmetin alimleri, hatipleri, aydınları, ümmetin kurtuluşunu dert edinmiş Müslümanlar. Kudüs'ün esareti ümmetin esaretidir. Kudüs'ün kurtuluşu ümmetin kurtuluşudur. Kudüs ümmeti birleştirecek en güçlü bağdır.
Basın açıklamasının ardından İlke Haber Ajansı mikrofonlarına konuşan Hüdapar Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer, işgalci rejimle hiçbir şekilde normalleşme olmaması gerektiğini belirtti.
Yani öncelikle gerçekten Müslümanların şu anda ilk kıblesi olan Kudüs'ümüzün esaret altında olması dünya Müslümanlara... Bizim şu anda özellikle İsrail terör şebekesiyle bütün ilişkilerimizi kesmemiz lazım. Dünya Müslümanların ilişkilerini kesmesi lazım. Bu manada Türkiye de buna dahildir. Özellikle Türkiye öncülük etmeli.
Basın açıklamasına katılan S T K temsilcileri de Kudüs davasının önemine vurgu yaptı.
Biz de Peygamber Sevdalar Vakfı olarak bu e, İslam ümmetinin kutsal davası olan, ortak davası olan Kudüs meselesine bizler de iştirak ettik. İnşallah Kudüs özgürlüğüne kavuşursa bizler de bu minvalde rahat edeceğiz. İslam ümmeti rahat edecek, Müslümanlar rahat edecek.
İslam ümmetinin hiçbir zaman aklından çıkarmaması gereken Kudüs davasını her yılda olsa hatırlatmış oluyor. Ee, hiçbir zaman Kudüs'ü aklımızdan çıkarmamalıyız.
İsrail'in e, muhakkak İslam coğrafyasından e, atılması gereken bir ur olduğunu ve e, bunun da ümmetin birliğiyle sağlanabileceğini özellikle söylemek istiyorum.
Müslümanların Kudüs'e sahip çıkabilmelerinin ön şartı olarak şöyle düşünüyorum. Müslümanlar öncelikle kendi aralarında İslam ülkeleri bir siyasi birlik oluşturabilme kabiliyetine ve becerisine sahip olmalılar ki, yani özellikle ondan sonra Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla Kudüs'ün e, özgürlüğe kavuşacağı e, kaçınılmazdır.
Tabii Kudüs her zaman gündemde olması gereken bir meseledir. Özellikle İsrail, işgalci İsrail çetesinin son yıllarda yaptığı baskılar ve Müslümanlara karşı gözaltılar, zindana koymalar had safhada, değişen bir şey yok.